Hrant Dink suikastinde firari sanık Ahmet İskender, Kırgızistan'da yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Üzerinde kardeşine ait olan ancak kendi fotoğrafı bulunan pasaport ile ele geçirilen İskender hakkında 12 yıl 6 ay onaylanmış hapis cezası bulunduğu bildirildi.
Gazeteci Hrant Dink suikastı ile ilgili aranan olayın firari sanığı Ahmet İskender'in, Emniyet İstihbarat Başkanlığı, Terörle Mücadele Daire Başkanlığı ve Interpol-Europol Daire Başkanlığı'nın çalışmalarıyla Kırgızistan Bişkek'te saklandığı tespit edildi. Ardından Türkiye'nin Kırgızistan Büyükelçiliği ve İçişleri Müşavirliği ile irtibata geçildi. Ayrıca Kırgızistan İçişleri Bakanlığı'na da firari sanık İskender'in yakalanarak Türkiye'ye teslim edilmesi talebi iletildi. Firari sanık İskender, Emniyet Genel Müdürlüğü'nce Kırgızistan'da bulunan Türk Büyükelçiliği ve İçişleri Müşavirliği koordinesinde Kırgızistan Emniyet Birimleri tarafından yakalandı. Sanık İskender geçtiğimiz 26 Mart tarihinde Interpol-Europol Daire Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı personeli tarafından Kırgızistan'dan Türkiye'ye getirildi. Üzerinde kardeşine ait olan ancak kendi fotoğrafı bulunan pasaport ele geçirilen İskender hakkında 12 yıl 6 ay onaylanmış hapis cezası bulunduğu bildirildi. İskender çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Metris 1 Nolu T tipi Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi.